Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben docwanton. Bugün sizlerle beraber hıp hızlı yepyeni bir mod olan Blitz moduna girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Levelimizi de aldık oradan bu arada. Lib madalyon var, Can Fast Further, uzağa, <clears throat> daha uzağa zıplama madalyonu. Şöyle şuraya atlıyorum. Bu silahı alıyorum. Bu hangisiymiş zaten benim? Oh shit. Hızlı alıyoruz arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, yeni mod çok hızlı geçiyor yeni modumuz bu arada. Aşırı hızlı bir mod. Kör oldum bu arada. Bu adamı nasıl vuramadım ben, aman yarabbim. Başka bir... Şuraya biri kaçtı bu arada arkadaşlar. Şuraya biri kaçmıştı ama nereye gitti bu arkadaşımız? Ha, burada burada. İçeride bir yerde. İçeride bir yerde ama nerede acaba? <coughs> Bu öksürük peşimi bırakmıyor arkadaşım. Evet şöyle. <coughs> Şunu alalım. Buraya çıkalım bakalım. Oradan ufak bir vuruş. Yukarıyı bir açalım. Vuruş testimiz var. Aşağıda bir testimiz var. Pompalı daha iyi. Şu acayip şey yarıyor arkadaşlar. Bakın bu. <coughs> Buranın açması yok muymuş? Ha, tamam. Yok. Aman tanrım, alan geliyor. Şurada birileri var. Karşımıza çıkacak birazdan o. Ben mi yanlış gördüm acaba? Şu var kesin. Ama şu çak çak var. Çak çak alalım arkadaşlar. Bizim arkadaşlarımız niye burada? Win almak çok da zor değil arkadaşlar. Bakın bu şeyde. Modda. üç kişi indirdik mi orada?
Öldüm kardeşim. Oy. Bu ne? Bunu alalım. Çakçağı hemen basalım şurada bir dakika. Basmadan önce şunu bir oturalım şuraya. Çakçağı aldı. Bu nasıl? İkili. Yıldız söylenemez. Şu çakçak kaç tane var? Bir tanesini alalım. Oo, tam istediğim pomp pompalı. Arkadaşlar uçtular. Nak. Evet arkadaşlar, beş kilimiz var gördüğünüz üzere. Öldü. Tak. Evet, son kişiyi de aklıyoruz ve Base all of the dream. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört. dört tane winimiz olmuş. Blitz moduna burada hoşça kal diyoruz. Çok kısa bir video oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz çok kısa bir mod. Yani çok kısa sürüyor. beş dakika sürüyor. İşte on dakika on saniyede girdik. on saniyede işte bitti falan filan derken tam beş dakika sürüyor arkadaşlar. beş dakikadan fazla sürmüyor. Lütfen videoyu beğenmeyi, like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Peace. docwanton.